Assur YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Serdar Başkan. Yepyeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Assur dörtlü profesyonel akülü makine setini test edeceğim. Bu sette neler var sayayım. Öncelikle çok güçlü böyle kocaman bir somun sıkma makinesi var. Bu gerçekten elinize aldığınızda gücü, torku hissediyorsunuz. iki bin sekiz yüz devir yapabiliyor dakikada, üç bin iki yüz darbeleme yapabiliyor ve sekiz yüz newtonmetreye kadar da güç üretebiliyor. Arkadaşlar bunlarda B L motor kullanılmış. Burada özel bir şanzımanı ve darbeleme mekanizması var. Görüyorsunuz metal bir e, aksamın içine saklanmış bu darbeleme mekanizması. Şöyle baktığınızda da zaten önden ve arkadan göstereyim. Ne kadar güçlü kuvvetli durduğunu anlayabiliyorsunuz. Çok acayip. dört kademeli devir ayarı var arkadaşlar. Hemen şurada. Pil göstergesi var. Sette arkadaşlar bu cihazla kullanabileceğiniz pek çok aksesuar da var. Öncelikle burada lokma uçları var. Lokma uçlarını alıp direkt... Ah. Evet arkadaşlar, bir şöyle bir elle bakmak istiyorum. Uf! <laughs> Gerçekten çok kuvvetli. Bunu çıkarıp arkadaşlar isterseniz şöyle bir adaptör var. Bu adaptörü yuvasına takıyorsunuz. Buradaki setten ayrıca daha küçük lokma başlıkları çıkıyor. Bunları kullanabiliyorsunuz. Ayrıca mesela burada vidalama uçları var. Bunları takıp bunları da kullanabiliyorsunuz. Hatta isterseniz delme uçlarını da bununla kullanmanız mümkün. Delme uçları da buna uyumlu bir şekilde yapılmış. Şöyle göstereyim. Bakın hop. Yani şu aletle bütün delme ve vidalama işlerinizi yapmanız mümkün aslında. Şimdi o zaman bununla biraz somun cıvata sıkalım. Kameraman arkadaşımın arabasının bijonlarını sökmeyi denedik ve gerçekten de patır kütür bijonları söktü, sıktı. Bak bak. Benim stüdyomun önündeki kaldırımda böyle kırılmış babalar var. Mesela ayakları var. En azından söküyor mu diye bir deneyeceğim bakalım. Söküyor mu?
Evet arkadaşlar, bu gerçekten bir canavar. Sizler de gördüğünüz testlerde inanılmaz bir performansı var. Sette ayrıca böyle bir kırıcı ve delici de var. Bir benzerini daha önceki videoda test etmiştim. Performansı gerçekten bunun da çok iyi. Evet arkadaşlar, setten neler çıkıyor? Bununla kullanabileceğiniz mesela böyle sekiz milimetrelik ya da altı milimetrelik iki tane uç çıkıyor. Mesela şu altılı burada hemen kolayca şık diye takıyorsunuz, şık diye çıkarıyorsunuz. Aksesuar söküp takması çok kolay. Piyasadaki diğer bütün uçlarla da aslında uyumlu. Göstereyim. Görüyorsunuz burada sadece darbeleme fonksiyonu. Buraya aldığınızda hem deliyor hem darbeliyor. Bu da sadece delme fonksiyonu arkadaşlar. Fırçasız motorlu arkadaşlar dakikada bin iki yüz devire kadar ulaşabiliyor. Ayrıca beş bin üç yüz darbeleme yapabiliyor. Şimdi bir performansını test edelim bunun. Evet arkadaşlar, bu da kesinlikle takım çantanızda, atölyenizde bulunması gereken bir kırıcı ve delici. Gayet güçlü, pratik, taşıması kolay, iş görüyor. on numara beş yıldız diyebilirim. Bu set üç bataryadan oluşuyor arkadaşlar. Üçüncü makine bir matkap, delme ve vidalama makinesi aslında. Bu da akülü ve fırçasız motora sahip. on üç milimetreye kadar olan uçları buraya mandalina takabiliyorsunuz. Ayrıca bin beş yüz devre kadar ulaşabiliyor dakikada. Bununla da kullanabileceğiniz pek çok uç var. Şimdi özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bu vidalama fonksiyonu arkadaşlar. Böyle birden yirmiye kadar gereken torku seçebiliyorsunuz. Ayrıca burada delme modu var ve darbeli delme modu var. İki vitesi var. Bu size yüksek devir veriyor. Birinci vitesse daha düşük devir veriyor ama çok daha yüksek tork veriyor. Şimdi buradaki aksesuarlarla bir şeyler delip vidalayalım. Bakalım performans nasıl? Bu matkap ve vidalama makinesi de son derece başarılı diyebilirim. Bütün işlerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. İster amatör ister profesyonel. Setteki bir diğer makine de arkadaşlar bu açılı taşlama makinesi ya da avuç taşlama makinesi. Bu da akülü, üç farklı devir ayarına sahip. Düşük devir, biraz daha hızlı devir ve en hızlı devir diye. Şimdi buna hemen bir siperini takacağım. Sonrasında Diskini takacağım ve bunda da bir şeyler kesip bakacağız. Şu an aküsünü takmadım. Zaten üç akülü bir set olduğu için pilleri diğerlerini takmıştım ama şununkini kullanabilirim. Bu burada dursun. Pilim burada dursun. Önce şu siperi takacağım arkadaşlar. Ayar vidası var. Bunu hafif gevşetiyorsunuz. Sonra taktınız. Sonra buradan sıkıyorsunuz. Bunu ileri geri sağa sola şeye göre ayarlıyorsunuz. Güvenlik önerisi, her videoda söylüyorum bunu arkadaşlar. Bu tür kesici başlıklarda özellikle kesici özelliğe sahip ürünleri akülerini çıkartarak bu aksesuar değişimlerini, montajlarını yapmakta her zaman fayda var. Siperi taktıktan sonra hop bunu yerine takıyorsunuz. Bu zaten klasiktir. Setten bir tane kesme diski çıkıyor. Bunu yuvaya yerleştiriyorsunuz. Güzelce. Sonra hop bunu takıyorsunuz. Burada fren var. Frene basıyorsunuz. Sıkıyorsunuz. Daha sağlam olması için anahtarı da kullanabilirsiniz. Anahtar da klasik bir taşlama makinesi anahtarı. Sonra aküsünü takıyorsunuz. Burada düğmesi var. Çalışıyor. Şuradaki tuş arkadaşlar devir ayarı tuşu. Bakın. O zaman ne yapalım? Bununla da bir şeyler keselim. Evet, taşlama makinesinin de performansını gördük. Bana sorarsanız gayet güçlü ve pratik bir makine. Pillerden bahsetmek istiyorum. Bu dörtlü setin içinden üç tane pil çıkıyor. Bir de böyle şarj aleti çıkıyor. Hızlıca şarj oluyor ve uzun süre kullanım sağlıyor sizlere. Her bataryanın içinde on adet lityum iyon hücre var, pil var. Bu bataryalarla bu makineleri uzun süreler sorunsuz, hızlıca, güçlü bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videoda Assur'un dörtlü profesyonel akülü makine setini test ettik. İçinde işte kırıcı, delici, matkap, e, avuç taşlama makinesi ve bu acayip güçlü somun sıkma cihazı var. Eğer sizler de bu sete sahip olmak istiyorsanız videonun açıklama bölümünde ürünün linki mevcut. O linke tıklayıp e, ürünü Assur güvencesiyle satın alabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaştığınızda endişe etmenize gerek yok. Her ürünün iki yıl garantisi var. Yani bir sorunla karşılaştığınızda Assur size bu konuda da hemen yardımcı oluyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Assur'un YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Her YouTube videosunda olduğu gibi arkadaşlar like'larınızı bekliyoruz. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Diğer videoları da izlemeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Kanaldaki Assur'u sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Instagram hesabı, TikTok hesabı. Buralarda. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere.